Daha dün gibi duyduğum ilk sesin, hissettiğim nefesin. Bugün büyüdün de doktor mu oldun oğul? Rabbim başarılarını daim eylesin. Mutluluk gözyaşımı akıttın oğul. Bunlar da babandan nasihat sana. Hep hakkı gözet, saygı duy insana. Helal kazan rızkını, haram katma lokmana. Vatana hizmetten geri durma oğul. Kutsal bir görevdir seni bekleyen, bilinmez dertleri içinde gizleyen, bir çare diyerek yolunu gözleyen insanları anla, gönül kırma oğul. Ülken, ailen, işin, eşin olsun sevdan, sevgiyi kalbinden eksiltmesin Yaradan. Furkan, doğruyu yanlıştan ayıran, adın gibi doğruluk olsun yolun oğul. Babanın duasıdır, ayağın taşa değmesin. Hep dik dursun başın, hiç eğilmesin. Zulme direnen bileğin bükülemesin. Öperim ak alnından kara gözlü oğul. Ananın ak sütü gibi helaldir hakkım oğul.